Merhaba dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bandicam video kayıt uygulamasının nasıl kurulduğunu ve cracklendiğini göstereceğim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi başlayalım. Size e, iki tane link vereceğim. Bunlardan bir tanesi e, videonun setup'ını indirmek için, bir tanesi de crack indirebilmek için. E, ama bu linkleri indirebilmeniz için ve programları kurabilmeniz için öncelikle Google Chrome'un ve bilgisayarınızın güvenlik duvarını iptal etmeniz gerekiyor. Deaktif etmeniz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağınızı göstereyim. Ayarlar kısmına geliyorsunuz Google Chrome'dan. Gizlilik ve güvenlik. Buradan güvenlik sekmesine tıkladığınız zaman koruma yoku seçiyorsunuz. Google Chrome'da yapacağımız iş bu kadar. Daha sonra da Windows güvenliğine gelip şuradan tekrar göstereyim. Windows tehdit ve koruması. Biraz aşağı indiğiniz zaman virüs tehdit ve koruma ayarları var. Buradan da ayarları yönet deyip gerçek zamanlı korumayı kapatıyorsunuz. Aksi halde uygulamayı kurmaz, direkt virüs olarak görüp siler. Siz de e, yapamazsınız. Şimdi linklerimizi isterseniz nasıl indireceğinize de bakalım. Videonun altına linkleri ve rarların şifrelerini de koyacağım. Oradan alabilirsiniz. Linki kopyalayıp yapıştırdım. Reklamın geçmesini bekliyorum. üç saniye. Gördüğünüz gibi Drive geliyor direkt. Buradan da indiriyorsunuz. Şuraya ikinci linkimizi de yapıştıralım. Bunu da aynı şekilde indiriyorum. O da indi. İnen dosyalarımı masa üstüne alacağım şimdi. Şimdi bunları rar'dan çıkartıyorum ilk başta. Şifreleri de tekno adam nokta altmış dokuz. Gördüğünüz gibi iki tane dosya. Burada Bandicam'in setup dosyası var.
Bunun içinde de keygen dediğimiz crack dosyaları bulunmakta. Bunları da masa üstüne aldım. Şimdi ben şu an zaten size kurup Bandicam'den video çektiğim için tekrar setup'a tıklayıp kurmayı denersem bana hata verecek. O yüzden videoya başlamadan önce ekran fotoğrafları almıştım birkaç tane. Onları göstereyim. Bandicam'in setup e, dosyasına tıkladığınız zaman şöyle bir resim çıkacak ilk başta karşınıza. Dili seçmenizi isteyecek. Türkçe olarak OK deyip devam ediyoruz. Daha sonra ileri diyoruz. Kurulum sihirbazını başlattığını söylüyor. Lisans şartlarını kabul ettiğimizi söylüyoruz. E, program files'a ikona, ikonlarını koymasını da istiyoruz. Burada da e, nereye koymam, nereye kurmasını istediğimizi soruyor bize. Ben ellemiyorum burayı. Aynı şekilde kur diyorum C'ye. Ondan sonra programı kuruyor ve programı çalıştırmanızı istiyor. Bitire tıkladığınız zaman şu tikte işaretliyse otomatik bir şekilde programı çalıştırıyor. Program açıldığı zaman ilk başta programın şu üst kısmında unregistered, yani kayıtlı olmayan kullanıcı yazıyor. Böyle bir durumda bütün özelliklerini kullanamıyorsunuz. Sınırlı sayılarda video çekebiliyorsunuz. Ee, mesela on dakika gibi. Zaten crack yapmamızın amacı da bu. Full sürüme geçirebilmek. Ee, crack'i de şöyle yapacağız. Bu iki dosya crack dosyalarımız. Buna direkt iki kere tıklayıp çalıştırırsanız yapamazsınız. Çalışmaz uygulama. Yapmanız gereken sağ tıklayıp yönetici olacaksınız. Daha sonra da buraya herhangi bir e-mail yazacaksınız. Olmayan bir e-mail de olabilir. Mesela şöyle bir e-mail yazdım. Register application dedim. Successfully tamamlandı. Şimdi uygulamayı kapatıp açtığım zaman Bandicam'ın artık üzerinde unregistered yazmayacak. Hiçbir şey yazmayacak burada. Kayıtlı olacak ve bütün özelliklerini de aktif bir şekilde kullanmama izin verecek. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayalım.